Eski eşim e, çocukları görmek istediğini söyledi. Ben de tamam dedim, Denizli'ne geldi. E, ben bahçeye gittim de üzüm yolmaya gittim de saat on ikide geldiğimde çocuklarımın evde olmadığını gördüm. E, çocuklarımın kaçırıldığını anladım. E, jandarmaya giderek bildirdim. Ondan sonra bir şahıs aradı beni. E, çocuklarıma karşılık para istedi. E, ben de Denizli jandarma giderek e, Ankara'ya gittiler. E, çocuklarımı Ankara ilinde yakaladılar. Denizli JASAT ekibine çok teşekkür ediyorum.
Dur annem dur. Senin babanı yaptığını güzel
Evet, hadi şey, hangi arabayı alacağız? Şimdi başlamalım. Abi hangi arabayı alalım?
Minibüs alak hepsini değil mi?
Öbürü de mi minibüste olsun?
E, hepsi minibüste olsun.
Tamam. Tamam.
Gel. Hadi. Maysa gel.
Gel bakalım. Hadi.
Arabaya gel. Annen de geliyor. Annen de geliyor. Gel.
Hadi.
Tamam. Hadi gel bakalım.
Hadi buyurun.
Beraber gidiyoruz. Korkmayın. Hadi gel bakalım.
Hadi gel bakalım. Hadi. Hadi çocuklar. Minibüse geçelim abi. Ben de buyurun. Buyurun. Şuradan devam edelim. Gel gel. Arabayla gittim. Gel bakalım sen.